Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber onedio testi çözeceğiz arkadaşlar. Bu serinin daha fazlası gelmesini istiyorsanız video yüz izlenmeye ulaştığında ikincisi gelecek. İkinci videoyu artık yeni bir kriter koyarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. yüz izlenme gelirse dediğim gibi onedio testinin ikincisi gelecek. Ve bugün arkadaşlar on tane test çözeceğiz. Bakalım testlerimizin ilkiyle bir başlayalım. Zaten ekranda görüyorsunuz. Dünyanın en meşhur testine göre sen aslında kimsin? Bakalım ben kimmişim? Hangisi seni daha doğru tarif eder? Nazik, yaratıcı, hırslı, güvenilir, idealist, dengeli, net, düşünceli, fedakar. Çoğu aslında beni gösterir ama güvenilir diye seçim. En ağır basanı. Birisi sana derdini anlattığında ona ne yaparsın, ne dersin? Akıl verelim, sarılalım, sadece dinleyelim, ona cesaret verelim, onu başkasına yönlendirelim, sinirlenelim, onu beraber ağlayalım, akıl verelim, düşünüp başkana da olaya dahil edelim. Akıl verelim, durumu düşünüp sonra akıl verelim. Akıl verelim aslında, normalde akıl verelim. Üçüncü soru, yalnız kaldığında yapmaktan en çok hoşlandığın şeyi önerim. Yeni diziye başlarım, internet takılırım. Bu ikisi aslında daha çok. Oyun oynarım. Şu üç arasından en arası internette takılırım. Hangisi konuda, hangi konuda işlerin daha kuvvetlidir? Yemek ve için yer seçme, işi seçme, film seçme, park yeri seçme, arkadaş seçme, tatil ayarlama, parti düzenleme, nette sevgi yapma, düşmanları tanıma. Hangisi daha kuvvetli? Arkadaş seçmede işi çok kuvvetlidir. Peki ya hangi konuda daha mantıklısındır? Hmm. Aile, mantıklı değilim, ev alma, hediye seçme, trafik ve araba kullanma, araba alma, hemen hemen her şeyde, siyaset, yeni iş kurma. Bu da hemen hemen her şeyde dersem yani bir iki tane şeyde seçmiş oluruz. Ben bunu işaretleyeyim. Küçük bir çocukken büyüdüğünde ne olmak isterdin? Öğretmen, hep öğretmen olmak isterdim. Hayatında en çok hangi şeye gurur duyuyorsun? Yaşadıklarımla, arkadaşlarımla, sanatımla, çocuklarımla, işimle, sevgimle, sağlığımla, geleceğimle, her şeyimle. Yaşadıklarımla olabilir. Sağlığımla olabilir. Her şeyini diyeyim ya, her şeyini. Eğitici.
İçe dönük, duygusal, hassas, sorgulayan. Sende empati gücü çok yüksektir. Bu yüzden başkalarının ne düşündüğünü dikkat edersin. Anlayışlısın ve kibarsın da. Ayrıca dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için bir idealin de var. Bu nedenle sen eğiticilik yönü de çok kuvvetli diyebiliriz. Kısaca sen tam bir iyilik yap denize at insansın. Balığın bilmesi de hiç mühim değil dedi. Aslında doğru yani. YouTube aslında bir, bir nevi bunun için yapıyorum arkadaşlar. Sizleri daha iyi yani idol olmak için ve kazandığım parayla da daha iyi içerikler çekmek için ve daha iyi yerlere gelmek için yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki bu işi para olarak görmüyorum fazla ama tabii ki yine de para kazanırsak daha farklı yani içerikler gelecek, vloglar gelecek, yeni challenge'lar gelecek. Onun için para kazanmamız da lazım bu işten de. Yeni bir teste girelim arkadaşlar. Bakalım ikinci testimiz neymiş? İkinci testimiz arkadaşlar, hangi tatlı senin kişiliğinle eşleşiyor? Bakalım. İlk önce yemek, sonra tatlı yemeği seç. Bir tane seçebiliyoruz. Hamburger olabilir, olabilir, sonuç olabilir. Benim en seveceğim hamburger. Hangi starter'da ölmüş de haberi yok. En tatlı hayvan. Ben ördeği daha çok seviyorum. Tavşan da seviyorum. Ama ördek. Şu an hangisi sana hitap etti? Hitap eden şey, bir bakacak olursak, yani suyla su ikisi arasında kaldım. Yatak derim. Ben uykuyu severim. Birisi sana benim tatlıyla pek aram yoktu dediğinde ona nasıl tepki verirsin? Hmm, tatlısını yerim. O, o, o kadar değil. Saygı duyuyorum. Yani saygı duyuyorum yani. Ne yapacaksın yani? Yemiyorsa yemiyordur. Peki tatlı yerken kendini nasıl hissediyorsun? Musmutlu. E, yani mutlu hissediyorum. O zaman şu soru. Tatlı seçimini yaparken sakın hangisi senin için önemlidir? Yani tatlı ihtiyacımı gidermek için. Direkt zaten. Canım tatlı çekiyorsa direkt bir tane tatlı bulup yerim. Hangisi çok sevdiğin bir tatlı için mücadele etmenin gözü alırsın? Aynen, tatlı için hayatımı riske atmam. Bir meyve seç. En sevdiğim meyve çilek, armut, muz. Ama arasında en çok sevdiğim muz. Karakter olarak tembel şirin, güçlü şirin olamam.
Sakal da olabilir. Çok sakalım. Temel şeyin, mesela temel değilim. YouTube işi başladığımdan beri temelliğim gitti. Sakal şeyin diyeyim. Son olarak bir renk seç. Yani sarı. Puding. Puding çıktık. Sen puding gibi bir tatlısın. İlk bakışta çok düz, çok sıradan gibi gözüksen de aslında durumun bunun tam tersidir. Sadece seni çok iyi tanıyanlar, sana dikkatli bakanlar veya çok zeki insanlar senden ayrıntıyı görebilir. Senin esprini anlayabilir, görebilene. Zaten sen anlayan insansın. Kendini de kimsenin gözüne sokma niyetinde değilsin. Son olarak az biraz da aylak olduğunu söylemezsek olmaz. Yani kısmen de olsa doğru demiş Puding. Şey, onu diyor testi. Son kadar iyi gidiyoruz arkadaşlar. yüz abone ulaştığımız arkadaşlar. Bunu da duyuru yapayım. Açıklamada bu arada Instagram ve Twitter adresim var. Onları da mutlaka takip etmeyi de unutmayınız. yüz abone geçersek bir soru cevap videosu çekelim. Ama tabii ki siz de isterseniz. Instagram'a gelirseniz anket yapacağız. Yani hangi oyun oynayalım ve hangi içerik gelsin diye. Sizin istediğiniz benim için daha çok önemli. Onun için sizi Instagram'a bekliyorum. yüz aboneye de ulaşmamız için daha çok abone ihtiyacım var. Desteğinizi de istiyorum. Arkadaşlarınızla da önermeyi de beni unutmayınız. Yeni bir teste geçelim arkadaşlar. Yeni testimiz arkadaşlar, ilk buluşmayı planla burcunu tahmin edeyim. Bakın benim burcumu tahmin edebilecek mi? Tamamdır. on sekiz yirmi dört arası. İlk buluşma evde mi olsun dışarıda mı? Tabii ki dışarıda. Yani evde ne olsun? Peki ne kadar sürede hazırlanırsın? Hmm. Saatler arası yapmam değişiyor diyelim. Ben aslında bir on beş dakikada hazırlanırım. En fazla yarım saat sürer. E buluştunuz, ona irtifatı bulmak istediğin bunlardan hangisini söylerdi? Sizi gördüğün insanın ganyan oynası geliyor. Bu ne ya? Direkt bana bir ismi dışı terk edin. Gözlerin doyuyor gecelerine. Ne kısa sen gel kalbimin başkenti ol. Akşam akşam güneş doğdu hayırlı olsun. Apar sen mi geldin? Hoş geldin. Yani bunu seçelim. Hiçbiri bana hitap etmiyor. Diyelim ki dışarıda buluştunuz. Hesabı kim ödemeli? Yani ben davet edeceğim için ben öderim. Aslında o kişinin kişiye göre. O da isterse yani ya eşit böleriz ya da ben öderim. Muhabbet, muhabbet ilerledi. Başka bir şey yapmak istediniz. Ne yapmak isterdin? Daha film izleyelim, yürüyelim, yürüyelim derdim. Yürümek daha iyi. Film izlersek konuşma olmaz ki. Son olarak iyi buluşma planı bizim için puanla.
Yani ben üç oldu. Fazla bir şey olmazdı. Aslan. Ben aslan burcu değilim. Serhat'a göre senin burcun aslan olmalı. Ateş gibi içerisinde yer alan aslan burcunun en belirgin özelliği eli açık, her konuda bonkör olmasıdır. Yaratıcı insanlardır ve oldukça yeteneklidir. Bu özelliklerini hepsini aynı şekilde seçimleriyle yansımış durumda. Ben aslan burcu değilim. Hangi burç olduğumu şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Soru cevap videosu çektiğimde artık ne zaman çekersem o zaman söyleriz. Yeni bir teste girelim arkadaşlar. Bakalım bu teste çıkmadı. Yeni testimiz arkadaşlar. Derin misin, hassas mısın yoksa umursamaz mısın? Olacak. Cinsiyetini öne başlayalım. Yaşın kaç peki? on sekiz yirmi dört arası. Hayatının planları mı var? Ona göre merak edersin. Aslında plan yapmayı çalışıyorum elimden geldiğince. Uyuyabildiğim kadar uyuyorum. Sence sen inançlı mısın? Evet. Sabah ritüelin var mıdır? Yani hep aynı şey olduğu için e- evet diyelim. Aslında emin değilim diyeyim. Alexis Sanchez. Kendini, varlığını ve hayatını sorguladığın oluyor mu? Olmuyor aslında yani. Pek de sorguladım olmuyor. Ciddi bir insan mısın? Kesinlikle. Doğduğun andan itibaren amaçlarının olduğunu ve o amaçlarını hak ettiğini söylersen bize katılır mısın? Evet. Yaptığın şeylerin seni tatmin etmediği oluyor mu peki? Başka bir şey istiyor musun gibi sanki. Bazen oluyor yani. E- evet diyelim. Derin çıktı. Senin iki yüzün var resmen. Bir kendinle baş başa kaldığında beyninle arandaki sohbetler, diğeri de senin dışında insanların gördüğü birçok şeyi sorguluyor. Birçok ayrıntıyı fazlasıyla takılıyorsun. Takı, takılıyorsun. Büyük resmi görmek için kendini zorluyor, geliştiriyorsun. Duygusal olarak kendini dengeli tutayım derken kendini sorunlarla sorun yaşadığın olmuyor değil. Kendini bu kadar sıkmana gerek yok. Bazen beynindeki düşünceni boşa bırakmaya ihmal etmemelisin dedi. Aslında doğru yani. Kısmen de olsa yani bu dedikleri beni yansıtıyor. Şu ana kadar iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bölüm fazla olmasın diye bazı testleri atlayacağım. Tek cümlede anlattığınız MasterChef iki bin yirmi yarışmacıları bulabilecek misin? Yapalım. Aradaki testi atlayacağım. Eğer beğenirseniz bu testi arkadaşlar onları da çekeriz. Basit bir şekilde birinci olacağım. Tabii ki Serhat'ın sözü. Burada doğru mu işaretleyecek? Ha evet, doğruysa doğru yapacak. Onu biliyorduk. Tamam kuzum. Net Esra. Biz kazanacağız. Kesinlikle Tanya. Ben bunu full çekerim büyük ihtimalle. Prizmicim olmadan asla. Furkan. Hadi bakalım. İşte bu.
Tanya değil. Emir değil, Varison diyor. Evet. Herkesi tek tek eleyeceğim. Barbaros. Aa, e Eray'mış. Mesela buna şaşırdım. Beğenmediğin tabağı şefe götürmem. Barbaros. Ne kadar güçlü olduğumuzu gösterip potada birlikte çıkmak için duyguyu yazıyorum. Hmm, Furkan. Ayyüce mi? Vay be, Ayyüce aslında bilirdim. Şaşırdım. Her hafta kafada potaya, potada olsam korkmuyorum. Her hafta kafadan potada olsam korkmuyorum dedi. Esra demez. Duygu. Ama Duygu elendi. Üzüldüm yani, keşke elenmeseydi. Ana yemeği de ben yaparım. Sıcağı soğuğa da ben giderim. Emir veya Uğur arasında Uğur diyeceğim. Hadi be, Emir'miş. Bilemedik. Ama gene ikilemde kaldık. Tatlı yapma konusunda son derece başarısızım. Berk olmaz. Ebru olabilir. Ebru diyelim. Uğur'muş. İşte ben bunu hiç duymamışım. Dikkat et, kaymayın şef. Berker. Güzel cevap. Yemeklerin tuzunu bir türlü ayarlamıyorum. Kesinlikle Ebru. on üç soruda dokuz tane doğru, doğru cevap verdi dedi. Bir tane zaten ikilemde kaldığım için onu sayalım. on üçte on yaptık. İyi bir MasterChef izleyicisi oldum. Buradan belli oldu. Son testimiz arkadaşlar, girelim. Yeni testimiz arkadaşlar, son testimiz. Hangi MasterChef iki bin yirmi yarışmacısı senin sevgilin olmalı? Bakalım. Sen hangi şeften hoşlandığını öğrenelim. Tanya'yı koymuşlar. Sevgilinin nasıl bir yapısı olmasını istersin? Merhametli. Yarışmacı katılacak olsan bu yemekten hangisi ya da hangisini benzer bir yemek yapardın? Yani kolay yapabileceğim için, ben aslında yemek yapmayı çok fazla bilmediğim için ben tavuk sarma diyeyim. Hangi şeflerden kendini daha çok yakın hissediyorsun? Daniel Şef. Peki geçtiğinde sezonlarda şampiyon ve ikinci arasında birini seçmek olsan, geçen sene hiç izlemedim ama ayıracağını biliyorum. Uğurcu, Uğur veya Kerem'i birisini seçeceğim. Ben Uğur'u desteklemiştim. Uğur'u seçeyim. Mutfak ve mutfak sanatı ilgin var mı? Yok yani. Fazla da yemekte hiç yemek yapmıyorum. Sevgilinle yemeğe çıktığınızda onunla ilgili ülke mutfağına gitmeyi tercih ederdin. Yani yemi, yeni yemekler yapardım ama Türk mutfağını daha çok seviyorum. Son olarak yemeğin yanında ayran mı, su mu, meyve suyu mu, asit içecekler mi? Yemeğe göre değişti ama ben genelde hep ayran içerim. Tanya çıktı. Son olarak sempati bir insansın. Seni tanıyıp da sevmeyen çok az insan vardır çevrende. Belki de yoktur bile. Sıcakkanlısın ve duygusal bir yapıya sahipsin. Sen başarılı arıyorsun. Eğer yanındaki insanlar da olsun istiyorsun. Böyle olursa her herkesin saygısını kazanıyorsun haliyle. Bu yüzden de senin sevgilin Tanya olmalı. Ben MasterChef'te Ayyüce'yi destekliyorum. Ayyüce çıkar diye tahmin ettim ama Tanya çıktı.
Neyse arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresim var. Onları da mutlaka takip etmeyi unutmayınız. Bu videoya yüz izlenme geldiği andan itibaren Onedio'nun yeni bir bölümü gelecek arkadaşlar. yüz izlenme gelmezse Onedio testi gelmez. yüz izlenme gelirse Onedio testi gelir. İkinci bölümde artık kriterleri yavaş yavaş belirleriz. Sizin beğenmeniz çok önemli bu testler için arkadaşlar. Ona göre çekeceğiz. Duruma göre arkadaşlar her ay bir tane yeni bir dış çekim videosu yapmaya çalışacağım. Yeni bir içerik gelecek. Bu ayın da içeriği de Onedio testi olsun. Yavaş yavaş bu tarz içerikleri çekeceğiz. Vlog çekmeyi düşünüyorum ama tabii ki pandemi olduğu için dışarı çıkmıyoruz. Onun için fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayınız. Instagram adresimi de açıklamada bulabilirsiniz. Yandaki ekrana, yandaki iki videoya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Abone olabilirsiniz. Sizin desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. otuz üç aboneyiz. Birazcık da artmakta fayda var. Her gün arkadaşlar gümbür gümbür şeyler karşınızda olmaya devam ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Back from the dead.